bin dokuz yüz yirmili yıllarda ünlü astronom Edwin Hubble galaksilerin birbirinden uzaklaştığını keşfetti. Bu manzara geriye sarıldığında ise tüm evrenin en başta tek bir noktada bulunduğu bilimsel olarak kanıtlanmış oldu. Yani sıfır hacim ve birden büyük patlama. Ve on üç nokta yedi milyar yıl sonra bugün dünya, insanlar, hayvanlar, bitkiler, dağlar, denizler ve göz kamaştırıcı bir düzen. Peki ama nasıl? Sıfır hacimden yani yokluktan böyle muhteşem bir varlık alemine geçmemize sebep olan neydi? Bunu açıklayabilmenin dört yolu var. bir. Sebepler. iki. Kendi kendine. üç. Tabiat gereği. dört. Yaratıcı. Diğer tüm teolojik ve teorik ihtimaller de yine bu dört başlığın alt dallarıdır. Ve bu seçeneklerin hepsi birden doğru olamayacağına göre hepsini tek tek inceleyip eleme yöntemiyle ilerleyerek mutlak doğru sonuca ulaşabiliriz. Ancak bu videoda bahsedilen yolların teferruatına girmeyip yalnızca ana fikirlerini ele alacağız. Eğer temelleri çürükse zaten teferruattaki argümanları ve teorileri de onunla birlikte yıkılacaktır. Evet, biz nasıl var olduk sorusuna cevap olabilecek birinci yol. Sebepler. Yani unsurlar. Bizleri oluşturan maddelerin bir araya gelmesi sonucu oluşmuş olmamız fikri. Peki bizi oluşturan cansız maddeler nasıl bir araya gelip canlı varlıkları oluşturabilirler? Tesadüfen mi? Bir şeyin tesadüfen oluştuğunu söylemek, o şeyi oluşturan tüm maddelerin tamamen rastgele, hiç kimsenin müdahalesi olmadan birleştiğini kabul etmek demektir. Yaşadığımız dünyada ise canlı ve cansız her şey belli miktardaki elementlerden, maddelerden oluşur. Örneğin insan vücudu protein, karbonhidrat
Yağ, hidrojen, potasyum, kalsiyum, demir, magnezyum, klor,
Çinko, manganez, fosfor, kükürt, azot, karbon, selenyum, molibden, flor,
gibi elementlerden oluşur. Bu hassas ölçüdeki maddeler ise bir trilyon hücre ile birlikte kalp, beyin, böbrek, mide, göz, kulak vesaire organlarımızı oluşturur. Şimdi sadece bir insanın, sebeplerin yani bizi oluşturan maddelerin tesadüfen bir araya gelmesi sonucu oluştuğu ihtimalini bir örnekle inceleyelim. Bu Tesadüf Bey olsun. Tesadüf Bey ilaç sektöründe tanınmış ve binlerce hastalığa ilaç üretmiş alanında uzman bir doktordur. Bir gün Tesadüf Bey'den bir ilaç üretmesi istenir ve Tesadüf Bey hemen laboratuvarına gelip çalışmalarına başlar. Haftalarca araştırır. Hesaplamalar, deneyler, yanılmalar, geceler, gündüzler ve artık birkaç ayın sonunda yapacağı ilacın üç yüz farklı ham maddeden oluşması gerektiğini tespit eder. Tesadüf Bey hemen bu maddeleri raflara dizer. Bu yoğun çalışmalar sonucunda doktorumuz biraz terleyip camı açar ve bir kahve yapıp biraz dinlenmek için laboratuvardan ayrılır. Giderken kapıyı da açık bırakır. Açık kapı ve açık cam. Ve birden içeriye kuvvetli bir rüzgar esip raflardaki tüm şişeleri yerinden oynatır. Kağıtlar uçuşur, tüpler devrilir derken cereyana kayıtsız kalamayan kapıda çarpınca tüm şişeler devrilir ve kırılır. Fakat o da ne? Şişelerdeki tüm maddeler Tesadüf Bey'in hesaplamalarındaki gibi hassas miktardaki ham maddeler şişelerden akıp raflardan süzülerek doğruca deney tüpüne damlamaya başlar. Devrilmek üzere olan bir şişede ocağın tuşuna dokunur ve tüp kaynamaya başlar. Fazla kaynayan tüp çatlayınca içindeki tüm sıvı masaya, masadan da yerdeki boş şişeye damlar.
Hadi bir de rüzgar gene esmiş olsun. Şişenin kapağı da tam üstüne düşüp kapanır. O esnada Tesadüf Bey içeri girer ve ağzı açık kalır. Ama şaşkınlıktan değil. Aksine tam da beklediği şey olmuştur. Hemen heyecanla ilacı test cihazına sokar. Test cihazı ise ilacın tam hesaplamalarındaki gibi doğru ölçülerde kullanılarak doğru sürede kaynatılıp tamamlandığını onaylar. Tesadüf Bey de gururla bu ilacı tesadüfen oluşan diğer binlerce başarılı ilacın arasına dahil eder. Bu hikayenin doğru olma ihtimali matematiksel olarak bence buna gerek yok. Aklı başında herkes bunun ne kadar batıl ve imkansız olduğunu kabul eder. Evet, imkan dışı kabul ettiğimiz bu hadise ise sadece basit ve cansız bir ilacın bile tesadüfen oluşamayacağını bizlere gösteriyor. Halbuki cansız bir şişe ilaçtan binlerce, belki de milyarlarca kat daha fazla maddeler, hatta görme, duyma, düşünme, konuşma, duygular, hisler ve daha yüzlerce çeşitli özellikler barındıran insan, ölü maddelerin tesadüfen bir araya gelmesi sonucu oluşmuş olamaz. Evet, buraya kadar bir insan vücudunun tesadüfen oluşmasının ne kadar akıldan uzak olduğunu anladık. Şimdi dünyadaki yedi milyar insanın her birisinin, milyonlarca bitki ve hayvan çeşitlerinin, dağların, denizlerin, her şeyin ayrı ayrı tesadüfen oluştuğunu ve her seferinde tesadüfen oluşmaya devam ettiğini düşünün. Akıldan biraz daha uzaklaştık değil mi? Demek ki sebeplerin tek başına kainatı oluşturması imkansız. Yani birinci şıkkı eleyebiliriz. iki. Kendi kendine. İşte bu cümlenin dahi çok muhalatı var. Kendi içinde çelişkili ve imkansızdır. Çünkü kendi kendine oluşmak demek ya olan bir şeyin sonradan kendisini oluşturması demektir. Ki eğer olan bir şey kendi kendine oluşturduysa bu sefer ilk başta zaten var olan bir şey olduğundan kendisini oluşturamaz. Yani var olan kendisini tekrardan oluşturmasına gerek kalmaz çünkü zaten var olan bir şeyin tekrar var olması mantıksızdır. Ya da olmayan bir şeyin kendisini oluşturması demektir ki ilk başta olmayan bir şey sonradan olacak olan kendisini oluşturması demektir.
Hı?
İlk başta olmayan bir şey için kendisini oluşturdu denilemez çünkü kendisi zaten yoktu. Neticede bir paradoks ortaya çıkar ve sonuca ulaşılmaz. Ama eğer kastettiğimiz şey örneğin bir portakal oluşturan atomların
Haydi gelin birlikte portakal olalım.
deyip kendi kendine bir şey oluşturması ise bunda da şöyle bir imkansızlık karşımıza çıkıyor. Bir şey hem hakim hem mahkum olamaz. Şöyle ki, insan vücudu adeta bir bina gibi dokulardan, hücrelerden ve en sonunda atomlardan oluşur. Maddenin en küçük yapı taşı kabul edilen atomlara yakından baktığımızda ise bir binanın tuğlaları gibi birbirine kenetlenerek çeşitli maddeleri oluşturduğunu görürüz. Fakat bu atomlar kendi kendine portakal şeklini aldılar dersek o zaman atomların kendilerine hem hakim aynı zamanda da mahkum olduklarını kabul etmek gerektir. Peki böyle bir şey mümkün müdür? Hakim hüküm veren, mahkum hükme uyan kişi demektir. Normal şartlardaki gibi bir hakim bir de mahkum düşünürsek, hakim hüküm verir, mahkum hükmü giyer. Bu kadar basittir. Ancak aynı kişi hem hakim hem mahkum olursa yine çıkmaz bir döngüye gireriz. Çünkü eğer hakim kendisi hakkında mahkum hükmü verirse mahkum durumuna düştüğü için hakim sıfatı çürümüş olur. Mahkum durumundayken hakim sıfatıyla kendini kurtarmaya hüküm verirse bu sefer de mahkumluktan çıkmış olur.
Yani aynı anda hem hakim hem mahkum olunamaz. İşte zerrecik dediğimiz atomlar da kendi kendine bir arada duruyor dersek aynı hakim mahkum ilişkisi ortaya çıkar. Çünkü eğer atomlar kendilerine bir arada durmak için emir veriyorlar, sonra bu emre uyup bir arada durmaya mecbur kalıyorlarsa aynı anda hem hakim hem mahkum olduklarını kabul etmemiz gerekir. Halbuki bunun mümkün olamayacağını az önce anladık. Yani aslında açık bir şekilde görüyoruz ki atomlar burada mahkum hükmündedirler. Burada asıl sorulması gereken soru hakimin kim olduğudur. Tabiat mı? Öncelikle tabiatın tanımı nedir ona bakalım. Ünlü ansiklopedi sitesi Wikipedia'ya göre doğa, tabiat, çevre, maddesel dünya. Kendini sürekli olarak yenileyen ve değiştiren, canlı ve cansız maddelerden oluşan varlıkların hepsini kapsar. Diğer tüm kaynaklara göre de tabiatın ortak tanımı aşağı yukarı böyledir. Peki evrenin yaratılması ve bugünlere gelmiş olmamızı tabiat ile veya tabii sebepleriyle açıklayabilir miyiz? Bir dakika ya. Tanımdaki kendini sürekli olarak yenileyen kısmı dikkatinizi çekti mi? Kendini. Bunu bir önceki maddede elememiş miydik ya? Neyse, şimdi yeni bir temsil penceresi açarak tabiat gereği oluşmuş olduğumuz fikrini yakından inceleyelim. Bir gün muhteşem bir saraya son derece vahşi, ilkel bir adam girer. Etrafında gördüğü mimari yapılar ve sanat eserleri dikkatini çeker. Fakat bunları kimin yaptığını bilmediğinden ve etrafta kimseyi görmediğinden sarayın içinde bulunan eserlerden birisinin bu koca sarayı inşa ettiğini düşünür. Peki ama hangisi diye düşünüp araştırırken bir kitap bulur. Kitabın içinde bütün sarayın mimari dizaynını, tüm eserlerin de yapılış tariflerini görünce der. Halbuki o kitapta saraydaki diğer nesneler gibi cansız, akılsız, şuursuz olduğu halde sırf o kitapta saray düzenine dair yazılar bulunduğu için
İşte bu sarayı bu kitap yapmıştır.
diyor ve akıldan istifa ediyor. İşte bu saraydan sonsuz derecede daha sanatlı, daha intizamlı ve sürekli olarak tazelenmekte ve yenilenmekte olan şu kainatta kendi içinde bulunan bir eseri tarafından yaratılmış olamaz. Çünkü tabiat da bu kainat sarayının bir kitabı gibidir. Varlık aleminde gördüğümüz her şeyi tabiat kitabını okuyarak inceleyebilir, araştırabilir, anlayabiliriz. Fakat sırf o tabiat kitabında bu varlıkların özelliklerini keşfedebildiğimiz için tüm bu varlıkları tabiat yaratmıştır demek akıl dışıdır. Yani tabiat da sonradan meydana geldiği için o da bu kainat sarayının bir eseridir. Eser sahibi olamaz. Sanattır, sanatkar olamaz. Nakıştır, nakkaş olamaz. Kanundur, kanun koyucu olamaz. Nasıl ki bir ormanda akan derenin bir kısmına güneş vursa, dereden akan kabarcıkları sadece güneşin vurduğu yerde görebiliriz. Bu kabarcıklarda görünen güneşçikler gitmeleriyle arkalarından gelen yeni kabarcıklar aynen gidenler gibi güneşçikleri gösterip gökteki güneşe işaret ve şahitlik ederler. Ve tekrar ölüp karanlığa gitmeleriyle daimi bir güneşin varlığına ve bekasına delalet ederler. Aynen öyle de sürekli yenilenmekte olan varlık alemini de kendisi yenilenmeye mecbur olan tabiat yapmış olamaz. Çünkü kendisi de sonradan oluşan bir sebeptir. Kendi kendini tabiat haline getirmesi imkansız içinde imkansızdır. Demek ki tabiatı yenileyen ve sürekli tazeleyen, kendisi yenilenmeye muhtaç olmayan, başlangıcı ve sonu olmayan birisi olmak zorundadır.
Yaratıcı. Maddenin yokluk aleminden varlık alemine gelebilmesi için buna karar veren ve bunu yapacak güç ve kudrete sahip olan birisi gerekir. Bunu yapacak kişinin de maddeye, zamana ve mekana bağlı olmaması gerekir. Çünkü eğer kendisi de maddeye, zamana ve mekana bağlı olursa yaratılan maddesel alemin içinde bulunması gerektir ki bir önceki maddelerde bunun imkansızlığını açıklamıştık. Yani yaratıcı yaratılan alemin ötesinde olmalıdır. Bu sebeple onun varlığı ile bizim varlığımız birbirinden çok uzak kavramlardır. Ve bu yaratıcı ezeli ve ebedi olmak zorundadır. Çünkü sürekli tazelenmekte ve yenilenmekte olan tabiatı yenileyen yaratıcının daimi, ölümsüz olması şarttır. Mutlak hayat sahibi olmalıdır ki insanlara, hayvanlara ve bitkilere kabarcık örneğindeki gibi sürekli olarak hayat verebilmeye muktedir olsun. Sonsuz hakimiyet ve güç sahibi olmalıdır ki kainatta bulunan sayısız atomlara, maddelere, elementlere emri ve hükmü geçebilsin ve onları bir arada tutabilsin. Sonsuz ilim, irade ve hikmet sahibi olmalıdır ki varlıkları oluşturan maddeleri bilsin, seçsin ve hepsini doğru oranda birleştirerek varlıkları oluştursun. Evet, tüm bu mantiki delillerin arkasında kainatı bir Allah'ın yaratmış olması gerektiğini açıkça görebiliyoruz. Aksi halde bir Allah'ı kabul etmekten kaçıp adeta kainattaki tüm zerrelere bir ilahlık vermek lazım gelir. Bu ise yine ikinci maddedeki gibi imkansız ve akıl dışıdır. Bir atomu sayısız ilahın eline vermek yerine sayısız atomları bir Allah'ın emrine vermek daha mantıklı ve kolaydır. Evet, Allah diyoruz. Çünkü bahsi geçen yaratıcının isim ve sıfatlarının tamamını bizlere İslam dini ve Kur'an-ı Kerim öğretmiştir. Fakat bunun delilleri başka bir video konusu olduğu için burada kısa kesiyoruz. Neticede sanatlı bir eser sanatkar icap eder.